Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. El bedelu ve hukmuhu buraya geldik. Tabi buraya geçmeden önce bir önceki konumuz olan tevkid konusunda onda şu hatırlatmayı yapacağım. Şimdi tekit demiştim müekkedine tabidir. Raf, nasb, haft ve tariflik bakımından tabidir. Ve tenkilihi burada parantez içinde söylemiştik. Niye burada tenkili biz eklemişiz burada? Çünkü ve tarifi dedi burada tekidin mesela sadece tekidi maneviden bahsettiği için bakın. Burada sadece tekid maneviden bahsediyor. Tekid manevi sadece marifelik yönden tabidir. O yüzden burada mesela caiz bak nefsu. Tekid maneviler sadece marifeyi tekid ediyorlar. O yüzden tarif konu bakımından tabidirler. Burada metinde tekid manevi tek anlatıyor. Tekid lafzı anlatmıyor. Tenkir ise burada şerhte hani bahset tekid iki kısımıyla tekid lafzı o mesela nekireyi de yapıyor. Mesela diyelim ki raytu raculen raculen bak nekire tekrar edilmiş. Tekid lafzı oydu. Aynı lafzın tekrar edilmesidir. O yüzden tekid lafzilerde bu geçerli olduğu için ve şerte de tekid lafziye de değindiği için bundan dolayı buraya tenkilihi de eklemiştik. Onu söyledikten sonra dersimize devam edelim. Evet. Evet. El bedelu ve hukmuhum. Bedel ve bedelin hükmü nedir ve bunun hükmü nedir? Bundan bahsedeceğiz inşallah. Kale İza ubdile ismun min ismin. İza ne zaman ki ubdile bedel olunursa ismun bir isim min ismin bir isimden bedel olursa. Yani bir isim diğer bir isimden bedel olunursa mesela ne gibi? Şurada örneği gösterelim. Mesela hadara İbrahimu ebuke. Bu Ebuke yani senin baban İbrahim geldi. Bu Ebuke isimdir. İbrahim de isimdir. Burada isim isimden bedel olmuş. İşte bir isim bir isimden bedel olursa ev veyahut fi'lun min fi'lin. Yani bir fiil başka bir fiilden bedel olursa. Mesela örnek verelim aşağıda şöyle bir gösterelim.
Men yeşkur rabbehu, kim Rabbine şükrederse, şükretmekten kasıt yani yescud lehu, yani ona secde ederse yefuz, kurtuluşa erer. Şimdi burada yescud bu yeşkurdan bedeldir. Fiil fiilden bedel olmuş. İşte eğer ki isim bir isimden bedel olursa, bir fiil başka bir fiilden bedel olursa tebi'ahu, tebi'a o isim ve o fiil tabi olur. Hu o metbu'una, yani o mübdelu minhu'ya tabi olur. Fi cemi'i bütün i'rabi, yani i'rabil mübdel minhu. O mübdel minhu'nun bütün i'rabında ona tabi olur. Bedel tabilerdendir. İ'rab konusunda mübdelu minhu'nun i'rabına tabidir. Evet. Ve akul el bedelu ma'nahu fil lugati, bedel sözlükte anlamı el ivedu, ivettir yani değiştirmek. Tekul mesela istebdeltu keza bi keza, bunu bununla değiştirdim. Ve ebdeltu keza min keza, bunu bundan değiştirdim. Ne demek? Yani ista'aztuhu minhu, onu değiştirdim, minhu ondan değiştirdim yani onunla değiştirdim. İşte bedel lügatta değiştirmek yani bir şeyin karşısında değiştirmek anlamına geliyor. Ve huve bu bedel fi istilahin nahviyyin, nahiv alimlerinin istilahında onların terim, onların kullandığı terim olarak şu anlama geliyor bedel. Et-tabi'u, bedel tabi'u yani metbu'una yani mübdel minhu'ya tabidir i'rab bakımından. O el maksudu ve kast edilendir bil hükmü. Hüküm ile kast edilendir. Mesela hadara İbrahimu, burada İbrahim'in geldiğini belirtiyorsun. Bu gelme hükmünden asıl kasteden Abu'dur. Ebuke'dir yani ha. İşte el maksudu kastedilendir bil hükmü. Oradaki o hükümden kastedilen bedeldir. Mübdel minhu değil. O bila vasitatin ve hiçbir vasıta da olmaksızın. Yani harfi atf arada yok yani. Harfi atfın vasıtası veyahut da herhangi başka bir şeyin vasıtası olmaksızın hükümden kast edilendir bedel. Ve hükmuhu, bedelin hükmü ennehu bu bedel, ennehu bedel yetba'u tabidir, tabi olur. El mübdele minhu, mübdel minhu'ya tabi olur. Fi i'rabihi, i'rabı bakımından mübdelu minhu'ya tabi olur. Alamana şu anlam üzerine ennehu bu bedel Ennehu pardon şen. Ennehu şen. Şöyle bir durum var. Bu damir şendir. Ennehu şen. Şöyle bir durum var. İn kânel mübdelu minhu merfu'an. Eğer mübdel minhu merfu olursa kânel bedelu merfu'an. Bedel de merfu olur. Nahu hadara İbrahimu ebuke. Bak mübdel minhu İbrahimu'dur. Mübdel minhu merfu olunca ebuke de merfu'dur. Bunun rafası damme, bunun rafası vavladır. Fark etmez. Sonuçta her ikisi merfu'dur. Ve in kânel mübdelu minhu mansuben. Eğer mübdel minhu mansub olursa kânel bedelu mansuben. Bedel de mansup olur. Nahu kabeltu İbrahim'e ahake. Burada İbrahim'e mübdel minhudur, mansuptur. Bedel de mansuptur. Bunun nasbesi fethayledir. Bunun nasbesi elifledir. Ve in kânel mübdelu minhu, eğer mübdel minhu olursa mahfudan, yani mecrur olursa kânel bedelu mahfudan. Bedel de mecrur olur yani. Nahu a'cebetni ahlaku Muhammedin halike. A'cebet fiil, nun ve mef'ul, ahlaku faal, Muhammedin mudafleydir. Halike Muhammed'den bedeldir. Mübdel minhu mecrur olduğu için hali o bedel de mecrurdur. Bu örnekler hepsi de bedelül kulli minel kulliye örnektir ha. Bedelin kısmını öğreneceğiz inşallah. Ve in kânel mübdelu minhu meczumen. Eğer mübdelu minhu meczum, cezimli olsa kânel bedelu meczumen. Bedel de meczumen, cezimli olur. Nahu men yeşkur rabbehu yescud lehu. O zaman yapırız. Bak bu yescud mübdel, bu yeşkurdan bedeldir. Yeşkur mübdelu minhudur. Bu yescud de bedeldir. Mübdelu minhu meczum olduğu için bedel de meczum olmuştur. Evet. Şimdi geldik <clears throat> enva'ul bedeli. Bedelin çeşitleri. Toplamda 4 çeşittir bedel. Kale ve huve bedel ala erba'ati aksamin. 4 kısma ayrılıyor. Bedelü şey'i mineşşey'i, yani bedel kul minel kul. Diğer bir ismi de bedel mutabik diyoruz. Örnek mesela kâme Zeydun ehuke. Bu bedel kul minel kuldür. Zeyd ve senin kardeşin ikisi aynı kişidir. Senin kardeşin Zeyd'dir, Zeyd senin kardeşindir. Yani bedelle mübdel minhu aynı şeydir. Buna bedelü şey'i mine şey'i diyoruz. Ve de bedel kul minel kul diyoruz. Ve de bedel mutabik diyoruz. 3 tane ismi var ha. İkincisi ve bedelül ba'di minel kulli. Ba'd yani bir parça, bir cüz küllünden bedel oluyor. Mesela ekeltur ragife. Ragif tam ekmek. Tam ekmek böyle parça değil. Tam ekmek. Thülüthehu üçte birini. Ekeltu yedim. Er-ragife ekmeği yedim. Thülüthehu üçte birini yedim. İşte bak bu thülüthehu, bu bedel, bu mübdel minhunun bir parçasıdır. Burada ba'd yani bir cüz külden ne olmuştur? Bedel olmuştur. Buna bedelül ba'di minel kulli diyoruz. Evet, bunun da örneği budur.
Ve bedelül iştimali, bir de bedelül iştimal var. Yani mesela örneği şudur. Bedel mübdel minhunun ne parçasıdır ne de bütünüdür. Ama aralarında bir bağlantı var yani ya. O bedel mübdel minhu iştimal kapsıyor yani. Nefa'ani Zeydun, yani bana fayda verdi yani ilmuhunun ilmi fayda verdi yani ya. Bak bu ilmu Zeyd'den bedeldir ama bedelül iştimal diyoruz buna. Şunu unutmayalım. Bedelül ba'di minel kulli, bir de bedelül iştimalde. Bu her ikisinde bu bedel mübdelü minhuya dönen bir damire idafe edilmiş. Bedel mübdelü minhuya dönen damire idafe edilmiş. Bu şarttır yani ya. Bedele yapışık mübdel minhuya dönen bir damir olması lazım. Hem bedel ba'd minel kulde hem de bedel iştimalde. Bir de ve bedelül galati var. Mütemmimetül Acurrumiye'de orada güzel bir ifade kullanmış. Buna bedelül mübayin, yani bedelül muhalif diyor. Üç kısma ayırıyor. Ya bedelül galattır, ya bedelül idrab ve de bedelül nisyan. Üç çeşit ayırıyor. Bedelül galat o da şurada mesela ra'aytu zeyden el ferase. Senin maksadın ra'aytul ferase demekti. Sen bunu demeye çalışıyordun. Fakat sen yanlışlıkla ra'aytu zeyden söyledin. Yani işte burada bu el ferase bedeldir bu Zeyd'den. Buna bedel galat diyor. Çünkü sen Zeyd'i mübdel münhuyu galat yani yanlışlıkla söyledin. Bak eratte sen kastettin en tekule söylemeyi el ferase. Yani ra'aytul ferase böyle demeyi kastettin ama fagalitta. Sen galat yaptın, hata yaptın. Feebdelte sonra değiştirdin. Zeyd'den onu Zeyd'e değiştirdin. Minhu o Zeyd'den bedel yaptın. Minhu bu feresi ondan bedel yaptın. Evet işte bu bedel galat Abu Sun örnek var ya ra'aytu Zeyden el ferase. Bu o üç çeşit bedele örnek olabilir. Bedelül idrab, bedelül nisyan, o bedel galat. Her üçüne de örnek olabiliyor. Bedel idrab yapabiliriz. Önce senin maksadın Zeyd'i görmeyi söylemekti. Sana zahir olan buydu. Sen ra'aytu Zeyden demek istedin. Sonra sana zahir oldu ki ra'aytul ferase söylemek bu daha afdaldır. Bundan vazgeçtin. Ra'aytul el ferase söyledin. Buna bedelül bak idrab diyoruz. Ve de bedelül bedai diyoruz. Yani bedelül zuhur. Sana bu zahir oldu, bunu söyledin. Bedelül nisyan da şöyle. Senin maksadın yani sen feresi görmüşsün ama unuttun feresi gördüğünü. Ra'aytu Zeyden söyledin. Sonra hatırladın ki sen feresi görmüşsün. Onu düzelttin. Hemen el ferase dedin. Abu el feres bu Zeyd'den ona bedel nisyan oluyor. Bedel galat bu anlattığımız. Sen ra'aytul ferase diyeceğine yanlışlıkla ra'aytu Zeyden söyledin. Abu el ferase o Zeyd'den bedel yaptın. Buna bedel galat diyoruz. Her üçüne de örnektir. Yani bu örneğimiz her üçüne de örnek sayılabiliyor.
<clears throat> Ve akulu el bedelu ala arba'ati enva'in, dört kısma ayrılıyor. En nev'ul evvel, birinci kısım bedelül kulli minel kulli ve yusemma el bedel el mutabika, bedel mutabık deniliyor. Bedelü şey minel şey deniyor. Üç ismi var. Ve dabitu, bunun kuralı şöyledir. En yekunel bedelu, bedel olacak aynel mübdeli minhu. Bedel mübdel minhun aynı tıpkısı olacak. Aynısı olacak. İkisi de aynı şey demektir. Nahu zarani Muhammedun ammuke. Amcan Muhammed beni ziyaret etti. Amcan Muhammed'dir. Muhammed de senin amcandır. İkisi aynı şey. Bu ammuke Muhammed'den bedeldir ve bu bedelül kulli minel kullidir. En-ne'u thani, ikincisi bedelül ba'di minel kulli. İkinci kısım bedel ba'd minel kull'dür. Ve dabitu, bunun kuralı en yekune olmasıdır. El bedel, bedelin olmasıdır. Cüz'en bir parça minel mübdeli minhu. Bedel mübdelu minhu'nun bir parçası olması gerekir. Mesela bak, hafiztul Kur'ane, Kur'an'ı ezberledim. Bu bütündür. Ama sülüsehu, üçte birini diyorsun. Bu sülüs onun bir parçasıdır. Bedel mübdel minhu'nun bir cüz'ü, bir parçasıdır. Buna bedelül ba'di minel kulli diyoruz. Bu cüz, bu parça ister küçük parça olsun, ister müsavi eşit parça olsun, ister çok çoğu olsun, fark etmiyor yani ya. Yeter ki onun bir cüzü olsun. Evet. Sevan isterse ekane o bedel, o cüz yani ekane o cüz. İsterse o cüz olsun, akalle daha az olsun minel baki, geri kalandan daha az olsun. Üçte biri ezberlemiş, üçte ikisi kalmış. O geri kalandan daha azdır bu. Em müsaviyen lehu, siz onunla eşit olsun. Mesela nisfahu yarısını, Kur'an yarısını ezberlemiş, eşittir. Em eksera minhu ve de geri kalandan daha fazlası. Sülüsey, üçte ikisini ezberlemiş, geriye üçte bir kalmış. Bu daha çoktur. Hafizul Kur'an'ı sülüsehu ev nisfahu ev sülüsey. <clears throat> Bu bedelül ba'd minel kulde dedik damir dönmesi lazım. Bak sülüsehu damir dönmüş Kur'an'a. Nisfahu sülüseyhi. Bedelül ba'd minel kulden mübdel minhuya bir damir dönmesi gerekiyor demiştik. Yani o bedel mübdel minhuya dönen damire idafe edilmiş. Ve yecibu vaciptir. Fi hâzen nev'i, bu nev'te yani bu bedelül ba'd minel kul. Bu nev'te vaciptir. En yudafe, idafe edilmesi, bedelin idafe edilmesi ila damirin. Bedel damire idafe ediliyor. O damir de aidin dönüyor. İlel mübdel minhu. Mübdel minhuya raci olan damire bedel ona idafe ediliyor. Kema raayte, nasıl sen de gördün bak. Sülüsehu, nisfehu, sülüseyhi. Bu bedeldir. O damir de Kur'an'a dönüyor. Yani mübdel minhu'ya dönüyor. Bedel burada mübdel minhu'ya dönen damire idafe edilmiş.
Bedelin üçüncü kısmı. En-nev'u thalithu, üçüncüsü bedelül iştimali. Bedelül iştimaldir. Ve dabituhu, bunun kuralı da en yekune olmasıdır. Beynel bedeli vel mübdeli minhu, bedel ve mübdeli minhu arasında olmasıdır. İrtibatun. Bir irtibat, bir bağlantı var. Ama cüz'ü ve da bütünü böyle bir irtibat değil ha. Aralarında irtibat var. Bi gayril kulliyeti vel cüz'iyeti. Kulliyet ve cüz'iyetlik bağlantısı, yani bütün ve parça ilişkisi yok. Bunun dışında başka bir bağlantı var yani. Mesela şumuliyetlik vesaire. Ve yecibu vaciptir fihi bu bedel iştimalde idafetül bedeli. Bu da aynı bedel ba'd min kulli gibi. Bedel idafe ediliyor ila damirin damire, o damir ki aidin ilel mübdeli minhu. Mübdeli minhu'ya dönen damire idafe edilmesi gerekir. Eydan yani kema fi bedel ba'd minel kul. Nasıl bedel ba'd minel kulde böyle bir şart vardı. Bedelül iştimalde de bu şart söz konusudur yine. Evet. <clears throat> Örnek a'cebetnil cariyetu hadithuha. İşte o cariye yani kadın köle beni etkiledi. Yani hadithuha, onun konuşması. İşte burada hadithu el cariyetten bedeldir ve bu konuşma onun ne bir cüzüdür, organıdır, ne de onun bütünüdür. Ama onunla bağlantısı var yani ha. Bu hadım dafli. Bak burada hadithu ha, bu ha damiri nereye dönüyor? El cariye dönüyor. Mübdelu minhu'ya dönüyor. Mübdelu minhu'ya dönüyor ve bu bedel de mübdelu minhu'ya dönen damire idafe edilmiş. Ve nefa'anil üstazu husnu ahlakihi. Üstad bana fayda verdi yani de husnu ahlak, onun güzel ahlak, ahlakının güzelliği bana fayda verdi. İşte bu husnu bedeldir, üstazudan bedeldir. Husn üstazın bir cüzü değil, bütünü de değil ama arasında bağlantı var yani. O husnu ahlak güzelliği onunla irtibat var yani ha. Birbirine bağlantılıdır. Evet. Ahlakihi o damir de bak üstaza dönüyor. En-nev'ur rabi'u. Bedelin dördüncü kısmına geldik. Bedelul galati. Bedelul galattır. Ve hâzâ nev'u, bu nev, bu dördüncü kısım ala selâseti edrubin. Üç kısma ayrılıyor. Bir, bedelül bedai. Yani bedel zuhur. Zuhur bedeli. Diğer bir isim bedelül idrab. Ve dabitu, bunun kuralı şöyledir. En taksude, sen kastediyorsun, şeyen bir şey kastediyorsun, fetekuluhu, ve o şeyi söylüyorsun. Mesela sen diyorsun hâzihil <coughs> cariyetu bedrun. Sen bunu kastediyorsun ve söylüyorsun. Hâzihil, bu cariye bedrun. Ay gibidir.
Sümme daha sonra yezharu leke sana zahir oluyor ki enne gayrehu başka şey efdalu minhu bu şeyden daha efdaldır. Yani bedrun yerine şemsun demek daha efdaldır. Sana zahir oluyor. Feta'dilu sen yöneliyorsun ileyhi o başka şeye. Yani şems demeye yöneliyorsun. Ve zâlike mesela bu kema lev kulte şayet sen desen ki hâzihil cariyetu bedrun böyle desen aydır. Sümme kulte daha sonra desen ba'de zâlike bu sözünden sonra ba'de zâlikel kavli yani bu sözünden sonra desen ki şemsun. Yani hâzihil cariyetu şemsun. İşte bu şemsun bu bedründen sonra gelmesi buna bedelül bedai veya bedelül idrab ve bedelül zuhur diyoruz buna. Evet. <clears throat> Geldik ve ikincisine bedelün nisyani. O nisyan unutmak. Ve dabituhu bunun kuralı en tebniye oluşturacaksın kelameke sözünü kelamını oluşturacaksın fil evvel birincisinde ala zannin. Birincisinde kelamını zan üzerine oluşturuyorsun. O sümme daha sonra ta'lem biliyorsun hata'ehu. O hatal kelam ki o sen, pardon hata zanni. O zan yaptığın zanın hatalı olduğunu biliyorsun. Feta'dü vazgeçiyorsun. Anhu o hatadan. O birinci kelamından ondan vazgeçiyorsun. Kema nas ki lev ra'eyte görsen şebahan bir hayal görsen min ba'idin. <coughs> Elhamdülillah. Mesela böyle min ba'idin uzaktan bir böyle hayal bir şeyler gördün. O fezanantehu ve sen o şey uzaktan gördüğün şeyi zannettin insanen. Onun insan olduğunu zannettin. Fekulte sonra sen söyledin ki ra'aytu insanen. Bir insan gördüm dedin. Sonra daha sonra karuba minke sana yakın olduğu fevecettehu baktın ki feresen. Baktın ki o attır. Fekulte feresen. O feresen o zaman bu insanın bedelü nisyan oluyor. Evet. Bedelül galati. Bir de bedelül galat var. Ve dabitu bunun kuralı en turide kelamen sen bir kelam kastediyorsun. Bir söz kastediyorsun. Feyesbiku lisanuke ila gayri. Senin dilin başkasına gidiyor. Ve ba'da nutki o başkasını söyledikten sonra o nutku yaptıktan sonra konuştuktan sonra ta'dilu yöneliyorsun ila ma aratte evvelen. İlk söylediğine yöneliyorsun. Bak ilk kastettiğini hemen yöneliyorsun. Sen ilk başta ra'eytul ferase demeyi kastetmiştin. Ama sen dilin ra'eytu Muhammedene gitti. Ra'eytu Muhammeden ifadesi kullandın. Sonra bunu fark edince hem vazgeçtin el ferase diyorsun. Abu el Feras bu Muhammed'den bedelül galattır. Evet, böylelikle bedel konusunda bitirmiş olduk. İnşallah bir dahaki dersimizde Mensubat-ül Esma bölümünü okuruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.